Son günlerde Türkiye'de böyle inanılmaz bir Çinli yatırımcı modası var. İşte belli bir alanda, otomotiv alanında Çinli B Y D firmasına bir teşvik verildi ve Türkiye'de yatırım yapacaklar. Güzel. Tabii yatırımın osu, busu, milliyeti sorulmaz. İnşallah ülkemize daha fazla yatırımcı gelir. Fakat bir TOGG'umuz var ki biz bununla ilgili başarılı olunduğunda da hem sosyal medyadan hem birçok yerde çıktık, takdir ettik. Emeği geçen herkese teşekkür ettik. İnşallah devamı da gelir dedik. Ama şimdi verilen bu imtiyazlarla yaptığınız o TOGG'la ilgili yatırımda çok büyük bir tehlike altında.
Sayın Kavuncu lütfen tamamlayın.
Sadece otomotivde değil, başka alanlarda da Çinli yatırımcılara alan açıldığını görüyoruz. Tabii Çin'in biz sadece ticarette değil, medyada da ne kadar hakim olduğunu görüyoruz. Biz bunu Doğu Türkistan meselesini gündeme getirdiğimizde nasıl belli kalemşörlerin Çin lehine yazılar yazdığını da biliyoruz. Nükleer santral Ruslarda. Bakın bütün bunlar beraberinde bir zihniyet değişimini de getirir. Biz hiçbir yatırımcıya karşı değiliz. Elbette gelsin ama sanki yüzünü tamamen Çin'e, tamamen Rusya'ya dönmüş bir gidişat var ve bunun stratejik olarak ne kadar tehlikeli olduğunun da farkında olmamız lazım. Siz belli platformları, siz otomotivi, siz belli kritik alanları, özellikle Çin gibi bir deve ki bugün Batı dünyası Çin'in ekonomik olarak kendisini hırpalamasına müsaade etmeyecek tedbirler alırken
Sayın Kavuncu lütfen tamamlayın.
biz, biz tartmadan, düşünmeden bunlara rahatlıkla yol veriyoruz. Dediğim gibi bu bir zihniyet değişimine kadar gider. Bakın buralarda işte bu Şangay dediğimiz güvenlik teşkilatına üye ülkelerde muazzam bir asimilasyon politikası görüyorsunuz. Basının özgür olduğunu görmüyorsunuz. Muhaliflerin rahat rahat konuşabildiğini görmüyorsunuz. Türkiye'nin yüzünü döneceği bir zihniyet değildir burası. Elbette ekonomik olarak her kesimden yatırımcıyı alır. Fakat Çin farklıdır. Çin bir devdir. Çin'le yapılacak her konu, her anlaşma çok ciddi şekilde uzun uzun konuşulmak zorundadır. Hele de TOGG gibi yerli bir markayı üretip ondan sonra da siz karşısına getirip B Y D'yi koyarsanız bunu nasıl anlatacaksınız ya? Nasıl anlatacaksınız? Ki Çin Doğu Türkistan'la ilgili en ufak bir laf edildiğinde Türkiye'deki birçok, az önce de söyledim, medya kuruluşu.
Sayın Kavuncu, teşekkür için açıyorum. Buyurun.
Finanse eden bir yapıdır. Onun için buradan e, uyarıyorum. Elbette ki yatırım gelecek ama Türkiye'nin yüzünü döndüğü ve istikamet olarak kendine belirlediği yer bizim arzu ettiğimiz yer değildir diyorum. Son olarak da Hatay'daki inşaatta sağlam malzeme kullanılmaması konusu var. Bakın bunu işçiler söylüyor. Bunu kim söylüyor biliyor musunuz? Orada çalışmış, o inşaatta çalışmış ve depremde yıkılmış binada çalışan işçiler söylüyor. Sadece onların ifadesini, beyanını okuyup bitiriyorum konuşmamı. Sağlam iş istediğimiz için çıkışlarımız verildi diyor işçiler. Binalarda hepsi gözüküyordu. Daha önceki ekipler kolonlarda yirmi metreye kolon ve kirişleri saran inşaat çeliği vardı. Biz kırka çıkardık. Biz işi sağlam yaptığımız, masraf çıkarttığımız için bu insanlar çıkışımızı verdi. Bütün kolonlar boş. İki
Sayın Kavuncu, lütfen tamamlayın. Lütfen.
temel kaydı, iki kişi öldü. İşçilerin de parasını vermek istemiyorlar. Yüzlerce işçi bu beyanı veriyor. Bu asrın felaketi değil, asrın ihmalidir. Ben bunu hep söyledim. İşçilerin yapmış olduğu bu itiraflarla ilgili de zaten bu tasdik edilmiş oldu diyorum. Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun.
Teşekkür.